Smoke main var mı?
Yok yani hiç smoke main değilim.
Ben oynayabilirim smoke isterseniz.
Tamam olur. Ben o zaman ben biri çalayım.
Ben de diğer entry'mi alayım. Yoksa tuzakçı mı?
Sentinel lazım. Ben biri oynamasam mı ya?
Hangisi?
Sage. Sage bir de Cypher lazım.
Şu Sentinel'ı bir oynayamıyorum ya.
Killjoy de olur.
Nasıl oynuyorsunuz?
Neyi?
Deadlock oynayabilirim ya.
O olur. Tamam, güzel böyle. Oo, pembe bıçak gelmiş.
Ben A'yı kuruluyorum o zaman.
Bak ya, oyun da biliyor bak. Ne vereceğini oyun da biliyor bak. Ben bu kapıyı kapatayım.
A var.
A var.
Dur, sarsacağım beni.
doksan Cypher.
Helal.
Girdi mi sayda?
Low.
Cypher girmişti en son.
Site'da evet.
Evet.
Helal.
Geldi. Mid geldi yirmi altı.
Ne, nasıl gel? Heal var mı? Acil.
Var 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 geliyor.
Geliyorum. E, gel arkadan arkadan. Sağdan.
Main galiba. Aynen.
Side side sağda. Öl. Şimdi kalkanı yenilesek mi ya? yirmi beş kalsın ya. Yok, yenilemeyelim. Harcamayacağım. B.
Döneyim mi kalayım mı?
Mid
Orb aldı. Gelin gelin hızlı gibi. üç. Yakın var. Yapma be. <laughs> Kaçtım, tam tam kaçtım. Burası iki idi. Ee, biri mid olabilir. iki main.
dönüyorlar.
Silah var.
Vandal.
Evet, base'den dönüyorlardır.
Alırız bu arada round'u, dur.
Hala var burası. B main hala var.
Girdi.
Duman indi.
Buraya smoke geldi.
Güldük eğlendik. Duman atıyorum. Ölme vakti.
Dönüyorum o zaman ben.
Duman indi. Işığa gömül. Burası. Burası.
Spike B'de düştü.
Temizliyorum.
Ah be! Kaçtı. Side var.
Şimdi eğlenme sırası bende. Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Allah'ım!
Helal.
Allah'ım Allah'ım! Gidiyordu el ya. Main.
Bir daha daha var.
Nice be. Güzel. Döner ya. Mid'e döner.
Ayakta kalan son. Spike yerleştirildi.
Yettin artık. Işığa gömül. Çok.
Allah, mermi bitti ya.
Evet.
Bir de agresif alabiliriz. Şuraya sars atacağım. Ee, birim sen de buraya smoke'lar mısın karşıya?
Olur.
Sola doğru koşalım.
Helal.
Dolduruyorum. Yük yetersiz.
Al silahı.
Tamam, dönelim.
A var.
Aa.
Main geliyor Reyna.
Ben oraya wallamıştım zaten. Çok iyi.
Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Helal.
Şu
Elinize sağlık.
Güzel.
kollar yetiyor bana.
A'ya gitmiş.
Duvarın üstüne atladı. Duvarın arkası bekliyorlarmış hepsi.
Gözlerini kapatın.
Dönecek mi ya? Bunlar ne kadar dönecek ya? Dön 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 Allah
Spike yerleştirildi.
Oha.
dön yani. Bir, bir girin artık bir yere ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu çocuk nasıl vuruyor ya?
Ya aynen reis. Çok dönüyorlar ya.
Yok var. Yok.
Var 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 önün var. Sakin ol.
Tamam sakinim dur.
Vurursun.
Sakin değilim.
A kuruyor.
<laughs> Kaçtılar.
Boş beleş.
Hızlı oynamamız lazım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Helal.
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 Oy.
Çok iyisin.
Ben biraz sakin oynasam olacak da.
Easy.
Dur iyiyiz dur.
Bravo. <laughs> Biz orada çok savaştık yani.
<laughs>
Bir çık sıkıp çıksaydım belki de gelirlerdi, vururdum.
Ama elimde klasik vardı o yüzden çıkmadım.
Hiç gelmediler. Yok, sen zaten orada kalman normaldi.
Klasik vardı elimde.
Biz çıkmadık ya, adamlar burada kaldı, yürümediler. Yürüselerdi sen arkalardın onları.
Benim sensörlerimden shift'le geçmişler ya.
Ama yine vuramayacaktım biliyor musun? Heyecanlanacaktım vuramayacaktım. İyi oldu boşver.
Evet ya, arkası dönük adam vurulmaz. Yazılı olmayan bir kuraldır abi. Arkası dönük adam korunur.
Bunlar yine geri oynuyor.
B var. Dönüyor. Dönüyor, dönüyor.
Yine dönüyorlar dönüyorlar.
Tamam ben kalıyorum.
Dönekler.
Burası var.
Dönek.
Burası var.
Helal. Sayda girmiş. Ne ara girdi? Tekrar dönüyor. Aa, Spike bizde. Spike.
Spike düştü.
Spike A'da düştü. Duruyor.
Spike aldı mı?
Evet.
Almış evet. Tam B gider.
Şeref.
Helal.
Helal.
Bunlarda her şey var. Pusma, döneklik.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hepiniz A gidin. Ben B'ye duvar atayım. Zaten duvarı görünce direkt A gidiyorlar.
Emin misin?
Bronzsal taktikler.
Ya koşarlarsa?
Evet evet eminim. Hayır hayır koşmayacaklar. Dur. <laughs> Koşuyorlar.
<laughs> Geliyoruz. Saklandı mı? Tamam, güzel saklanmış. Duvarın arkasında.
Helal.
Bak işe yaradı. Çok güzeldi.
O zaman C aldım. Atarım şuraya.
Ben de hızlandırma aldım. Direkt koşabilirsin.
Ya da şuraya atayım. Zaten buraya da bağlantılı oluyor ya. Sağda da biri varsa çıkar.
Gözlerini kapatalım.
Sarsıyorum sağı.
A atıyorum.
Heal var mı? Önündeyim.
Backside.
yüz beş seç.
Ya! Ya uçma be kardeşim.
Güzel girdik ama.
Güzel yeri güzel yeri güzel. Biliyorlar mı? Allah. Enti be.
Enter.
Orba ultim var.
A mı denesek?
Bence de bir A deneyelim ya.
Olur.
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Kanka ne oluyor? Oha!
A'da düştü.
Tamam, ulti gerek yok artık.
Helal.
Ayakta kalan son oyun.
Eyvah.
altmış sekiz.
Bu çok maymun gibi oynuyor ya.
Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Biz de dönelim. Biz de döneklik yapalım.
Tabanca.
Bizim adamlığımıza sığmaz.
Aynen fake verelim dönelim.
Biz dönek değiliz.
Hayır hayır. Kazanalım da direkt alalım. Bir şey olmaz. Gel bak duvarı kıralım direkt dönelim.
Solda. Dönelim. Bak mid açılmış, B'ye girelim. Mid açıldıysa B de dönmüştür ha. Buraya gitmiş.
Hı. Pazarda.
Dikkat dikkat.
Spike B'de düştü.
A atıyorum.
Yavaş oyna.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Market. City galiba ya. Kırmadı bunu. Evet City.
Helal.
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 Ben buraya wall atabilirim.
Spike yerinde.
Ha, ben buraya bakarım.
Körüm var. Atacağım, gel.
Ultim var.
Attım. İkisi de site. Default'talar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Çok iyi.
Nice. Skill'lerin hiçbiri tutmadı ya. C'yi attım ya, dedim ki acaba Spike'a mı atsaydım C'yi, sonradan pişman oldum da iyi ki aldık round'u.
Raze Mollim'den yüz kırk üç yemiş.
<laughs>
Orada Deadlock'un C'sine de takılmıştı.
Duvarı kırıp dönelim mi? Gel dönelim dönelim dönelim.
Dönelim. Dö dönelim mi? Hadi dönelim.
Mid açılıyor Phoenix sürekli.
Biraz garip.
Pompalı o. Gitme gitme.
Bir tanesi gap'li oldu galiba.
Oha. Arka gelmiş. Market kapalı zaten.
Mortu çekti.
Bir tane körüm var.
Birim ölme de ultini atarsın.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Helal.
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 Lan ne iyisiniz ya. Helal be.
Ultim geliyor şimdi. Geldi.
Raze'in ultisi var. Girmeyelim.
Evet, evet, evet.
Bastı bak.
Sıkıntı yok.
Ay yedim bir.
Clove'u alırsınız midden.
<laughs>
Çok iyi.
Attım smoke.
Ben City'ye bir duvar atacağım.
Arka arka.
Ay pardon.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Deadlock'un önünde.
Helal.
Helal.
Main ölmüş ya. Ben şuraya bakıyordum.
Çok iyi oynuyoruz ya.
Ultim var. Spike kurarsak geriden oynarsam alırız.
Benim de. Attım smoke'ları.
Cypher kurulu buraya.
Kırdım trap'i.
Çok iyi.
Sağdaymış.
Spike B'de düştü.
Ay.
Ee, arkada da var.
Onu nasıl görmedik?
Sağa odaklandık, o yüzden göremedik.
Ya bu el alırız ya.
Tamam, alırız bence de. Aslında A'ya daha kolay giriyoruz ya. B'ye çok zorlanıyoruz girmekte.
Hmm, evet ya, Raze de orada, Cypher da orada. Cypher zaten tuzaklarıyla tutuyor ya. Raze de iyi oynuyor. otuz bir vurmuş. Solu sarsıyorum.
<laughs> Evet, buradan birini aldım.
Line up.
Amatör.
Şu orba alayım, kuracağım.
Arka geliyor arka.
Aldım arkayı.
Helal.
Ha tam ultim geldi.
Tamam.
Var smoke içi galiba.
Sıkıntı yok. Gelin kuralım. Ben de şuraya trap attım.
Bizim darlama seviyemiz peki Reis'e.
Easy win.
Yani elinize sağlık.
Helal.
Cici.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Cici. Takım iyiydi bayağı. Elinize sağlık.
Ay çok iyiydi.
Elinize sağlık.
Kaç verdi? Size kaç verdi?
Abi son verdi bana.
yirmi beş.
Yani ben
on bir verdi. on bir.
on dört.
yirmi beş.
yirmi beş iyiymiş bayağı. on bir ne ya? Neyse. Memnun oldum tanıştığıma. İyi ki geldiniz. Elinize sağlık hepinizin.
Biz de memnun olduk.
Görüşürüz.
Ben de.
Hepinize ekledim.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz.